Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Vedat Bilgin, S G K prim borçlarının yapılandırmasında bugüne kadar iki milyon iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz doksan dört kişinin başvuruda bulunduğunu, yüz bir milyar yedi milyon T L borç için yapılandırma işlemi yapıldığını ifade ediyor. Burada çıkarmamız gereken şey nedir? Bağkur borçları, birikmiş borçlarını ödemek için yapılandırma başvurusu yapmış arkadaşlar. iki milyon kişiden fazla kişi ne yazık ki bugüne kadar borçlarını ödeyememiş, bu yapılandırmadan yararlanmak istemiştir. Erken emeklilik söz konusu, Bağkur prim borçlarının öden taksitlenmesi söz konusu. Bakan da bu düzlemde güzel bir açıklama yapmış ama biz isterdik ki gerek E Y T mağduriyetinin giderilmesi, gerek üç bin altı yüz ek gösterge hakkında, gerekse emekli maaşlarında iyileştirmeler yapılma hakkında bazı güzel açıklamalar yapsın. Ama ne yazık ki Sayın Vedat Bilgin kaç kişinin yapılandırma yaptığını ve bu yapılandırmadan devletin kasasına ne kadar para gireceğini açıklamış. Sayın Bilgin yaptığı açıklamada S G K prim borçlarını yeniden yapılandırarak çalışma hayatı aktörlerinin üzerindeki yükü hafifletmeyi amaçladıklarını belirten Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Bilgin, yeniden yapılandırma kapsamında Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçları için son başvuru tarihini otuz bir Ağustos olarak hatırlatıyor. Peşin ve ilk taksit son ödeme tarihlerinin ise bir Kasım olduğunu altını çiziyor. Vatandaşların yapılandırmanın sunduğu avantajlar ve ödeme kolaylıklarından faydalanabilmesi için en kısa sürede başvuruda bulunmaları çağrısında bulunuyor arkadaşlar. Tamam, bu borç bitmez. Bu borç peşimizi bırakmaz. Yapılandırmadan mutlaka yararlanmamız gerekiyor. Ama gelin görün ki bir Bağkur emeklisi ne kadar emekli maaşı alabiliyor? Sayın Vedat Bilgin bu konuda nasıl adımlar atacak? Umuyoruz yeni bakanımız emekliler için daha güzel yaşama alanları yaratmak için gerek sağlıktan, gerek maaş artışından, gerek bayram ikramiyelerinden, gerekse A B A oranları hakkında güzel açıklamalar bekliyoruz arkadaşlar. E Y T mağduriyetini de unutmayalım. Bu sorunun çözülmesi bakanın ellerindedir diye düşünüyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünden sizin de beklentilerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.